Değerli şoför arkadaşlarımız, sıradaki konumuz park kliması. Ee, şu anda mola verdik ee, ve kabin içinde dinleniyoruz. Burada hem yakıt ekonomisi hem de konforumuzun daha fazla olması için park klimamızı devreye alıyoruz. Park kliması şuradan devreye alınır. İstediğiniz sıcaklığa en düşük ya da belirlediğiniz bir sıcaklığa getirip ister otomatik modda, isterseniz manuel olarak fan sistemini ayarlayabilirsiniz. Hatta isterseniz otomatik nereden üfleyeceğini belirleyebilirsiniz. Ya da manuel olarak üflemesini yapmak istediğiniz kısmı ayarlıyorsunuz. Bu şekilde sıcak havalarda dinlenme sürelerinizi çok daha konforlu geçirebilirsiniz.